Şimdi Zuba. Zuba bıraktı sağa doğru. Cheryshev! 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 Rusya öne geçiyor. Cheryshev atıyor. otuz birinci dakika. Soçi tribünler yıkılıyor. İnanılmaz bir sevinç. Luke Shaw hareket halinde. Önünü boşaltmak istedi. Sola doğru bıraktı Grealish. Grealish, Harry Kane. Harry, Harry, Harry Kane. Fişi çekti Harry Kane. Wembley yıkılıyor. Wembley yıkılıyor. İngiltere durumu iki sıfır yaptı. Ergün. Ergün ve gol. Beklediğimiz gol geliyor. Taffarel dikkatli. Ve direkten döndü. Ve direkten döndü Tanrım. Tanrım ne olur kesilmesin, devam etsin. yirmi altı golü var Avrupa Kupalarında. Hakan ve gol. Hakan ve gol. Çizgide. Haydi Tafi. Haydi Tafi, gol, direkten döndü. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Direkler bir kez daha izin vermedi. Direkler bir kez daha izin vermedi. Tanrı bizim olmamızı istiyor. Aman Allah'ım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ve gol. Gol! Kupa bizim. Gol Levent'cim, gol! Kupa bizim. Kupa bizim. Tanrım. Tanrım şu güzelliğe bakın. Tanrım kupa bizim.
Korkunç bir şey.
Allah'ım sana şükürler olsun.